Merhabalar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok harika bir tarif yapacağız. Yaz geldi. Artık biliyorsunuz ki daha böyle ferah, fresh tarifler ve lezzetler içimizi açsın istiyoruz. Yazın zaten beslenmek biraz daha basitleşiyor ve kolaylaşıyor. Kış gibi olmuyor. İçinizi ferahlatacak bir tarif vereceğim. Hem de tatlı. Buzdolabında, buzlukta bekleteceğiniz ve yediğinizde muhteşem bir böyle damağınızda içinizi soğutacak bir tarif olacak. Çok da kolay. Gördüğünüz gibi sadece 5 malzemem var. 5 malzemeyi de kolay olsun diye ölçüyü çıkarırken sadece çay bardağı kullandım. Tahin, keçi boynuzu unu, elma suyu konsantresi, Hindistan cevizi tozu ve ceviz kullanacağız. Elma suyu konsantresi yoksa eğer elinizde bunu balla değiştirebilirsiniz. Onun ölçüsünü zaten size söyleyeceğim. Bunun yerine 3 kaşık bal da kullanabilirsiniz. Burada yapacağımız hiçbir şey yok. Çok kolay, çok pratik bir tarif. Bütün malzemeleri karıştıracağız. Hepsini bir araya getireceğiz. Hafifçe yoğuracağız. Kıvamını zaten size göstereceğim. Ondan sonra strecimize saracağız, şekillendireceğiz ve buzluğa atacağız. Yaklaşık bir 2 saat bekledikten sonra buzlukta hafif hafif dilimleyerek güzel bir şekilde tüketebilirsiniz. Gerçekten lezzeti ayrı ama o vereceği freshlik, tazelik de bambaşka olacak. Göreceksiniz. Şimdi önce keçi boynuzu unumla başlıyorum. Ondan sonra Hindistan cevizi tozumu koyuyorum. Önce kurularımı. Şöyle hafif bir kaşıkla biraz karıştırayım. Çünkü keçi boynuzu unu biraz topaklanmış. Onu biraz açayım burada. Sıvılarımı eklemeden. Kolay tariflerle sizleri buluşturmak istiyorum. Çünkü aldığım tepkilerde de genelde pratik, kolay ve lezzetli şeyler istiyor insanlar. Ben de sizi bu tariflerle buluşturmaya niyet ediyorum. Elimden geldiğince de bu şekilde yol alıyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur, umarım deniyorsunuzdur tariflerimi. Evet, iyice karıştırdım. Sonrasında tahinimi döküyorum. Lezzetlendirsin diye, hafif şeker tadını versin diye elma suyu konsantrem. Dediğim gibi bunu 2 ya da 3 kaşık balla değiştirebilirsiniz. Cevizi niye bekletiyorum? Cevizi bunun arasına koyacağız. Hani böyle bir fit mozaik pastada diyebilirsiniz aslında yaptığımıza.
Fit mozaik pastamızın içi olacak. Öncelikli olarak şöyle bir kaşıkla karıştırıyorum. Tabii elimi de değdirebilirim ama bu bence yeterli olacak. Aslında hiç yoğurmamıza bile gerek kalmayacak. Ve şu şekilde bir kıvamı oluyor. Yani yoğun bir kıvam. Aslında çok kolay şekillendirilebilecek bir kıvam. Bu arada güzel ambalajımı, daha doğrusu strecimi de kullanıyorum. Gerçekten çok işime yarıyor mutfakta. Elim ayağım diyebilirim. Evet, bazıları şey diyecektir, yani plastik kullanma, doğa için yararlı değil, zararlı biliyorum. Ama bazı şeylerin alternatifi maalesef ki olmuyor mutfakta. Ve bu da onlardan bir tanesi. Tabii ki elimden geldiğince daha az kullanmaya çalışıyorum. Fakat şimdi şunu itiraf etmeliyim ki bu streçler benim elim ayağım mutfakta birçok üründe kullanıyorum. Sağ olsun Ses Ambalaj'da bana çok güzel hediyeler gönderdi. Onları da severek kullanıyorum çünkü gerçekten çok kaliteli. Fiyatına göre çok ama çok kaliteli. Sizlere de tavsiye ederim. Şimdi bunu döküyorum. Hepsini. Hiç elimi bile kirletmedim. En başında dedim yoğuracağız falan ama yani aslında hiç elimizi kirletmeden bile bunu yapabiliyoruz. İyice yayıyorum. İyice. Zaten sonra bunu yuvarlak hale getireceğiz. Yaymamın sebebi içine cevizlerimi koymam ve eşit kalınlıkta bir rulo elde etmek istemem bunu sararken. Şöyle kenarlarında hafif şöyle iki parmak bırakıyorum strecimin. Sarmam için kolay olsun ve bana rahat bir şekilde alan açsın. Evet. Şimdi tam ortasına cevizlerimi, yaklaşık yarım çay bardağı yeterli oluyor bu tarife. Onu da koydum. Sonra şu şekilde önce bu tarafına, sonra döndürerek şöyle katlamasını yaptım. Hatta şöyle keseyim. Size de döndürme işlemini rahat bir şekilde göstereyim. Bakın ince bir rulo. Yani nasıl diyeyim size, yaklaşık 3 parmak kalınlığında, 2,5-3 parmak kalınlığında bir rulo yapıyorum burada. Ve ufak ufak şekillendiriyorum tam kapamadan. Strecimi tamamen kapattıktan sonra zaten dediğim gibi ikişer parmak boşluk bıraktık kenarlarında. Bu çok önemli. Bu taraftan da onları kıstırıyorum ve Şekillendirdim. Hafif şöyle döndürebilirsiniz yuvarlak bir şekil almasını istiyorsanız. Ya da diyorsanız ki ben gerçekten orijinal piramit pasta gibi istiyorum. Onun mini versiyonu olsun istiyorum. O zaman elinizle şöyle üçgen şeklinde de yapabilirsiniz. Ben yuvarlak halkalar şeklinde yapacağım. Hem görüntüsü görsel olarak bana çok güzel geliyor. Hem de böyle şirin, mini, lezzetli bir görsellik veriyor. Bu kadar. Şimdi bunu buzluğa koyuyoruz. Yaklaşık dediğim gibi minimum 2 saat durması gayet yeterlidir. Daha sonra üstüne servis ederken nasıl yapacağımı göstereceğim. Bakalım bir 2 saat dinlendirelim tatlımızı. Ondan sonra ferah ferah tekrardan nasıl olduğunu görelim. Evet, yaklaşık 3 saate yakın buzlukta bekledi. Bayağı sert bir kıvamı var. Şimdi hep beraber açalım tatlımızı, fit mozaiğimizi böyle ve hemen dilimliyorum. Oo, çok güzel. Şu görüntüyü görmeniz lazım. Ortasında cevizleriyle birlikte çok güzel. Hemen yaklaşık yarım santimden biraz daha fazla, 1 santime yakın kalınlıkta kesiyorum ve tabağıma diziyorum. Bir tanesi öyle doyurucu olacaktır ki zaten yani yeterli olacaktır. Kokusu muhteşem ötesi. Ben süslemek için biraz böyle file badem, gül yaprakları ve çilek kullanmak istedim. Hepsi böyle çok yakışıyor. Biraz file bademi serpiştiriyorum. Ondan sonra gül yapraklarım. Hem koku hem de görsel olarak hem de gülün biliyorsunuz ki şifası muhteşemdir. Frekansı en yüksek koku diyebiliriz. Direkt kalp çakramızı çalıştıracak. Hem de mutluluk verecek aynı zamanda. Bu yaptığımız tarif tamamıyla bir yaz tarifi. Şöyle ufak çileklerimi de ortadan ikiye bölüp şöyle güzel bir renk cümbüşü yaratıyorum burada. Aynen bu kadar kolay, lezzetli ve pratik bir tarifle tekrardan beraberdik. Umarım denersiniz, umarım deneyip beğenirsiniz. Beğenirseniz ve denerseniz yorumlara mutlaka bana yazmanızı Çok ama çok isterim. Çok da mutlu olurum. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hepinize beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Her şey için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.